Onu mesele edinenler e, düşünsün. Benim derdim paralel din. Anlatabiliyor muyum? Ben paralel dinden bizarım. Çünkü paralel devlet varsa o bu memleketin sınırları içinde bir sorundur. Ama paralel din bu ümmetin, hatta insanlığın sorunu. Allah'ın dinine siz paralel bir din koymuşsunuz. Allah'ın dininin dışında ona paralel bir din. Yani kayıt dışı din. Efendim, çakma din. Ve şimdi nasıl mücadele edeceksiniz? Çünkü siz Allah'ın dinine uymak zorundasınız. Kurallar belli, ilkeler belli, yazılı. Orada sizi yargılayan anında bakar, senin davranışın şu ayete aykırı, Allah'ın şu emrine aykırı iş yapıyorsun. Allah'ın şu emrini dinlemiyorsun, şu yasağını çiğniyorsun der mi? Der. Çünkü belli. İlkeler belli, sınırlar belli, hudutlar belli. Paralel dinde hiçbir şey belli değil. Belli olan hiçbir şey yok. Dolayısıyla size karşı çıkaracağı o kadar çok enstrümanı var ki hangi biriyle baş edeceksiniz? Anlatabiliyor muyum? Yani işbirliği yapmayacağı yok size, size karşı. Onun için benim derdim, sadece benim derdim değil, bu ümmetin derdi paralel din.